Zombie Apocalypse.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere en hızlı nasıl, e, en hızlı yıldız puanı kasma taktiklerini nasıl kasılır onları göstereceğim sizlere. Videoyu geçmeden önce aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. E, bir önceki videolarıma göz atabilirsiniz. E, kartlar kısmında oynatma listelerimi, videolarımı koyarım. Onları da izlemeyi unutmayın kesinlikle. Bu arada ikinci kanalım Furkan Kurt ikiye de abone olmayı unutmayın. Ve e, Discord sunucuma aşağıdan katılmayı ve kulübüme de aşağıdan katılmayı, açıklama kısmında ikisi, hepsi bulunuyor. Katılmayı unutmayın. Furk, evet, evet hepsi bulunuyor. Hepsinin hepsinden o hepsine oradan katılabilirsiniz. Ve kendi şu anki olduğum kanala da abone olmayı unutmayın. Şu anda on bir bin geçtik. on bir on iki bini olacağız yakında da. Evet, Power Play Ligi bitti. yedi yüz elli dokuz puan topladım ben. sekiz yüz yıldız puanı ödülü veriyor. Hemen bunu alalım. Şimdi sizlere yıldız puanı nasıl kasılır onu anlatacağım. Şunları bir alayım öncelikle. Ee, şöyle şöyle şöyle. Evet, güzel. Tamam. Dükkan diyelim. on altı altın vermiş. Ee, dükkan yenilendi. Şey gelmiş mi? Mega kutuyla büyük kutu yıldız puanı gelmemiş. Şimdi öncelikle yıldız puanı nasıl kasılır onu sizlere anlatıyorum. Ee, yıldız puanını tıkladığınızda şu an otuz dört bin yüz seksen iki yıldız puanım var gördüğünüz üzere. Yıldız puanları ile dükkandan özel ürünler alırsın. onuncu rütbe ve üzerindeki her beş rütbeye ulaşan savaşçılar ve Kupa Ligi sana yıldız puanı kazandırır demiş burada ya-, yazıyor yani. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, mesela bir karakteriniz var. Bu karakteri on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş kaçıncı rütbeye kadar gidiyor bilmiyorum. otuz beş, kırk, kırka kadar gitmiyor galiba. otuz beş rütbe falan oluyor. Yani otuz beşinci rütbeye kadar yıldız puanı alabiliyorsun. Her beş rütbede, rütbede bir yıldız puanı alıyorsun. Şu anda yirmi iki rütbe mesela. Bunu yirmi beş rütbe yapsanız sanırsam yedi yüz elli yıldız puanı mı geliyor bilmiyorum tam olarak orasını ama yıldız puanı geliyor sekiz yüz falan. Bunu söylemiş olayım. Mesela her karakteri otuz beş rütbe yaparsanız o zaman her karakteri yıldız puanı kesinlikle gelir. Yani on rütbede de geliyor. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beşte geliyor diye biliyorum.
İkinci bir taktiğimiz ise, e, bildiğiniz üzere yıldız, ıı, şeyler, e, Kupa Ligi bitmesine şu anda altı gün falan var. Kupa Ligi bittiğinde beş yüz üstü kupaya sahip savaşta kupaların bir kısmını kaybeder. Kaybedilen kupalar dükkanda kullanılan yıldız puanlarına dönüşür diye yazmışlar buraya. E, mesela Shelly'e girelim. Shelly şu anda beş yüz bir ile beş yüz yirmi dört arası olduğu için yirmi yıldız puanı kazanacağım. Önceden bu, e, beş yüz elliden itibaren başlıyordu. Sonra da değiştirmişler. Tam beş yüz bire getirmişler. Aslında böyle daha iyi olmuş ve şeyi uzattılar. E, kupa kasma ligi, yani şu dediğim yeri şöyle kupa yerine girelim. Kupa ligi bitmesine yani bir ay falan yaptılar. Önceden iki haftaydı. Son gelen güncelleme ile birlikte böyle yaptılar. Bence böyle daha iyi oldu. Hem daha çok yıldız puanı kasılır diye düşünüyorum. Buradan da yıldız puanı kasabilirsiniz. Yani karakterlere göre yıldız puanı kasabiliyorsunuz kupasına göre. Ve son, e, taktik olarak da şu an az önce Power Play ligi ben aldım gördüğünüz üzere. Şurada Power Play var. Şu an sıfır ilk günü olduğu için. Bunu, e, kasarak alabilirsiniz. Power Play liginde, e, kasarak inanılmaz yerler. Mesela ortalama, e, bir, bir ayda, hayır bir ayda diyorum, iki haftada yani lig, bir ligde, e, ortalama bir sekiz yüz bin yıldız puanı alırsınız diye düşünüyorum. yedi yüz elli sekiz yüz puan yapabilirsiniz. sekiz yüz bin yıldız puanı alabilirsiniz. Eğer ha, yani çok iyi oynayıp gayret edip her gün oynarsanız büyük ihtimalle de dünya çapında lider tablosuna girerseniz çok yüksek yıldız puanları alabilirsiniz. elli bin yıldız puanıyla kostümler alınıyor bildiğiniz üzere. Yani elli bin yıldız puanını tekte alırsanız muhteşem olur. Yani böyle kasılıyor yıldız puanı dediğim gibi. Ee, yani gayret etmeniz gerekiyor. Yıldız puanı emekle alınan bir şey. Mesela elmas gibi satın alıp direkt şey yapamıyorsunuz. Ee, satın alıp hemen yani harcayamıyorsunuz. Çünkü gayret ediyor ve yani böyle bir şey, benim şu an otuz dört bin yüz seksen iki yıldız puanım var. Biriktiriyorum gördüğünüz üzere. Bu arada kulübüme de gelmeyi unutmayın. Zaten biliyorsunuz. Evet böyle yani. Ee, isterseniz sizlerle birlikte bir maça girelim. Ee, şöyle tek hesaplaşmada bir girelim. Barley ile mi girelim? Bakalım. Ee, neyle girelim? Veya görev yapalım sizlerle birlikte. dokuz düşman yok et, üç maç kazan savaş topu moduna demiş. Savaş topunun haritasına bakalım. Tamam. dokuz düşman yok edeceğiz ve üç maç kazanacağız. Şöyle yıldız puanıyla, yıldız puanı diyorum. Yıldız gücüyle aksesuarına baktım Shelly'nin. Evet, şimdi maçımıza geçiyoruz. Siz de aşağıdan like atmadıysanız like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Dediğim gibi elli bir yıldız puanı böyle kasılıyor. Cidden, e, emek isteyen bir, yani mesela aslında yıldız puanı gelmesi bence gayet iyi oldu ve biz gol yedik. Konuşurken dikkatim dağıldı galiba. Daha doğrusu galiba değil, dağıldı.
Ah be. Max. Max diyorum. Max durdurdu. Orada aradan atabilseydim atardım aslında. Geliyorlar. Evet, aldım topu. Hemen hızlı hızlı gideceğim. Hızlı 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 hızlı. Evet, güzel. Ama ilk golü yememiz kötü oldu. Karşı takımda Bull, Poco ve Max var. Bizde Shelly var. Aslında Shelly ile girmesem olurdu. Evet, bayağı iki kişiyi birden aldım. Tek Shelly ile. Shelly'nin en sevdiğim özelliklerinden biri de bu yani. Mesela e, hemen ultisi doluyor. İki, hemen dibine girdiğinizde birinin vurduğunuzda direkt dolabiliyor ultiniz. Hele iki kişi falan böyle. Evet, güzel. Uzaklaştırdım. Şu an problem yok ama bir sıfır geriye düşmemiz kötü oldu. Gerçekten. Şu Emz nereye götürüyor topu ben anlamadım. Bak Emz, yani böyle insanlara çok kızıyorum. Şöyle oynayan kişilere. Ultiyi yanlış kullandım orada. Neyse. Durdur şunu, durdur. O, o kadar ulti yapıştırdım tam dibinde. Yine de beni alabildi bu. Aslında Bull da yakından vurabiliyor ve maçı kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Bir sıfır şu anda. Son on beş saniye kaldı maçın bitmesine. Ah, yine geçmedi ya. Geçmiyor. Attı. Büyük ihtimalle evet. beş saniye kala Hero Kreppa'nın golüyle kaybettik. Eksi altı yedik. Şu anda mesela beş yüz on altıya düştük. Ama aslında beş yüz yirmi dört zaten. Eksi altı, beş yüz yirmi iki idik galiba. Evet, beş yüz yirmi iki idik. Yani aynı alıyor yine. Şöyle tıklayıp görebiliyorsunuz büyük ihtimalle. Evet, görebiliyorsunuz. beş yüz yirmi dörde kadar alabiliyorsunuz. yirmi alıyorsun. beş yüz yirmi beşten sonra da elli falan. altı yüz elli kupa topladığında bir sonraki rütbeye ulaşır ve on jeton kazanırsın yazmışlar kenarına da. altı yüz elli kupaya ulaştığında, e, yirmi üç rütbe oluyorsunuz yani. Böyle bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da kesinlikle unutmayın. İkinci kanalım Furkan Kurt ikiye de abone olmayı unutmayın. Kulübümü de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Gelebilirsiniz kulübüme de. Discord sunucum da açıklama kısmında. Orada, onu da orada ulaşabilirsiniz. Ona da gelebilirsiniz. Furkan Kurt iki de açıklama kısmında. Oraya da oradan gidebilirsiniz. Yani açıklama kısmından. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın o kanala da. Ee, şu anki kanalıma da halen abone değilseniz, videolarımı izliyorsanız abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Diyeceklerim bu kadar. Ee, Dediğim gibi her gün, her gün diyorum, her hafta salı, perşembe ve cumartesi günleri video gelecek. Saat üçte ya da dörtte gelir büyük ihtimalle videolar. Tam bilemiyorum. üçte gelmeyebilir bazen. Aksayabilir. Ee, onun için kusura bakmayın. Bu videomuzun da böylece sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.